Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağım demiştim. Şu an oynayacağım. Arkadaşlar telefon <laughs> video çektikten sonra aşırı ısındı. Ben de saat bakın tabi 5.30 oldu 3'ten. 3.30'da bittiydi diğer video. Arkadaşlar şimdi işte devam edeceğiz. Neyse ben size hemen küçük tanıtım yapacağım. Efsane karavana gelmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Çok hızlı konuşuyorum, pardon. Kulübümüzde kıdemli hediyemiz var. Kulübümüz 48 kişi. Eskiden 100 kişiydi. Kulüp biraz dağıldı. Şu hesabı atsam mı? Diğer yok, gerek yok. Neyse. Şimdi bakın kardeşimin normal hesabı arkadaşlar bu. 3 gün önce girmiş en son, ona da girer. Şu an bununla oynuyor benim diğer hesabımla. Arkadaşlar diğer hesabım benim böyle. Şimdi benim karakterlerimi hemen göstereyim arkadaşlar. Benim karakterlerim yani böyle. Bildiğiniz gibi kupalar sıfırlandığı için benim karakter, yani kupalar düşürüldüğü için benim karakterlerim düştü. Yoksa bu Shelly falan benim 580'lerdeydi. Hele Frank 560'taydı. El Primo aynıydı. Bull da aynıydı. Jack de aynıydı. Daryl da düşmüş. Daryl da 542 idi. Neyse karakterlerim işte böyle. Colt, Nani, Bo, Rosa. Bazı karakterlerim seviye 8, bazıları 7, bazıları 6, 7, 6, 6, 8, 6, 7, 5, 6. Bu ara bakın bu tarz şampiyonim var bende. Çok severim o kostümü. Bu herkese var. Bunda yani bu da vardır. Yani Tick'imiz var, Max'imiz var, Carl var, Poco var, Jess var. Mr. P var. Hiç oynamamışımdır Mr. P. 300 kupa kazıp bıraktım. Edgar var. Piper var. O da yeni çıktı. Bir de Gale'ımız var. Neyse çok uzattık. Şimdi bugün arkadaşlar bazı haritalarda vs atacağız. İlk savaş topu, sonra hesaplaşma. Ondan sonra ödül avı.
Sonra elmas bulmaca.
Hı. Evet bu kadar. 4 maç atacağız. Çünkü video uzamamalı. Neyse arkadaşlar maçımıza geçelim. Yiğit hazır var. Benim karakterimi görüyorsunuz zaten. Tam Yiğit Ege'cim. Oyuna odaklan. Düzgün oyna. Herkes izleyecek seni bak. Çoğu insan izleyecek. Pardon bu arada ses geldi. Tamam Yiğit sessiz. Oha o da Dynamike kalmış. Neyse ben onu öldürdüm. Arkadaşlar bakın şimdi bunu baştan söylüyorum. Kardeşim çok iyi oynayamıyor. Gidip noob kardeşi çok kötü oynuyor falan deyip şey yazmayın. Ha öyle atlayacağım sandın değil mi?
Hadi zıpla, yes be. Dur.
Ben çünkü.
Ben atarım şu anda da, neyse hadi Yiğit konuşmayalım. Öldün.
Oha, ikimiz öldük.
Şimdi o benden sonra doğacağı için ben oraya hemen hızlıca varacağım. Bu arada telefon ısınmaya başladı, hissediyorum.
Ben de adam.
Yiğit öyle saklanarak oynayacaksan bu oyun tadı tuzu kaçar ya. Ya niye oraya atıyorsun sen?
Atacak kesin ultim
Lan.
Yorumlarda kimse dönüp yazmayın.
<laughs> Yorumlarda ikimize de noob yazmayın diyor. Oğlum ben iyi oynarım da. Şu an videoda izleyebilerek. <laughs> Lan o da girmedi ya.
Sen çok kötü oynuyorsun.
Ben bu haritada çok trick shot atamıyorum. Hayda benim aksesuar bir. Aha önünü açtın. Kendi hatana düştün. Benim bu arada tek aksesuarım kaldı arkadaşlar. Yiğit de duymuş oldu.
Anladınız.
Attı. Ben boşa ulti attım ve önümü kırdım ben de. Neyse ulti dediğim basit bir şey.
Bütün sütlerimizi kırdık.
Dolar Dynamite'la. Neyse.
Rara.
Ya Yiğit'ciğim lütfen ama bak. Lütfen.
Tamam.
Çok konuşuyorsun ya. Sen konuştukça benim de konuşacağım geliyor. İlk maçta o yendi. 1-0 şu an önümde.
Evet. Oynadım.
Şimdi ikinci haritamız hesaplaşma arkadaşlar. Ben seçiyorum haritayı. Öyle anlaştık.
Evet.
Şimdi dur dur dur. Şunu da oynayalım mı? Yok.
Kesin şeyi seç.
Haritayı incele. Ona göre bir karakter al.
Abi burası tam şeylik duruyor. Şeyli ve kod gibi. Belli. Sen karakterini sevmiştin orada. Sonra
Dur dur. Ay.
böyle bandını seçtim.
Shelly mi aldın sen? Lan Shelly burada oynanmaz be. Ama istiyorsan al.
Yapmayın. Seyirci kırıldı.
Tamam sus artık. Ya söyleme diyorum adama ya. Ya zıt kafalı ya.
Piper.
Egeciğim. İnatlaşıyorsun ama. Arkadaşlar bak Among Us videosunda da öyle. Arka plandan ikide bir konuşup duruyor. Öldüreyim mi lan?
Sen beni öldürsen ben seni.
Ay yara bandı tuttu adamı. Bu da sana cevap olsun Yiğit.
Bak. 1-1.
1-1. Oynamayı bilmiyor arkadaşlar Shelly ile daha.
Ha yorumlarda o 1-0 yeni diğer haklısın.
Lan 1-1 zaten, ne 1-0 yenilmesi.
Tabii. Evet, ben de savaş topundaki diyorum ben kardeşler.
Ege ağlıyor. Ya savaş topunda beni bir kere lan yanlış açtım. Ya salak, yanlış aldım.
En şey seçecekti. Piper'da devam edecek. Ben çünkü şey seçti abi, ben karakterimi söyleyeyim.
Yiğit Ege'cim. Sus be. İnsanlar seni duyma zorunluluğunda değil. Hangi haritayı açacağımı unuttun ya. Çok konuşuyorsun. Bu. Ve abim kesin bu karakteri aldı, bunu aldı deyip durma. İnsanlar bizi duyuyor şu an ya.
Göstermiyorsa
Of. Sus.
neyse. Bunlar ama o
Yiğit Ege. Sus. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. Bak sabah beri ciddiyim, susmak bilmiyor. Başım ağrıdı artık. İki de cümlesinde bir tablet böyle oldu. Tablet çok yaşa lan. Ya Yiğit burada Piper mı alınır? Yazık kafana ya.
burası tam.
Ben seni rahat bedavaya yendim şu an. 2-1 oldu. Hayırlı olsun. Diriri. Hadi git şu elması al ya. Lan. Ya bak sattı ya. Ben sana yapacağım biliyorum oğlum. Oha 7 oldu lan.
Ne? Oha! 10 oldu. Süre başlayacak. Başladı. Ne yetişmeyeceğim ama ben yüzeceğim. Ne?
Kardeşim delirdi arkadaşlar şu anda.
Ne?
Sonunda da öldü. Nasıl da yeni arkadaşlar, hadi hadi bak. Lan babam geldi, saat kaç?
Yorumlarda Nukiyeti söyle.
5:30. Hayret ha, bugün cuma değil mi?
Kraliyse.
Hadi bir maç daha bu haritada oynayacağım Yiğit. Benim gibi Shelly de alabilirsin. İstediğini al.
Ben şimdi kalacak.
Arkadaşlar ben hemen geleceğim.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an yeni maça girdik. Yiğit, Yiğit hemen 2-3 yardırdı. Bana sıkma.
4 olacağım.
4'ü bırak. Kaç olacağım? 3.
Ne? O yüzden boşa gitti bu.
<laughs>
Ne? Yeni zaman sen pam yapıyor pam. Abi bir tane daha var oynayacağız.
Tamam, bir kez daha bu hafta oynarız ama sen de Shelly al. Adama git Shelly falan al diyoruz. Beni mi öldüreceksin? Sen beni mi öldüreceksin? Lan. Geri sayıma ver. Puh.
Ne? Ne?
Hadi gel.
Abi 3-0 yeniyorum. 3-1 yeneceğim maçta. Ne? 3-1 yendin ya.
Arkadaşlar. Şimdi Yiğit Shelly alsın bakalım, göreceğiz.
Sen de şöyle devam et.
Ediyorum hadi. Hadi bak, bu sefer ben yara bandını almayacağım.
Sıkıştır yarı bandına. Ben yarı bandına geçtim.
Hadi bak, bu sefer ben yara bandı değilim hadi. Şimdi yenebileceğim mi görelim.
Ben yarı Ba ba ba. Ba ba ba.
Evet, klasik Yiğit'in oyun oynamayı bilmediği için öldüremedi. <laughs> Sen uzaktan attın Yiğit, hata yaptın.
4'e 0 yeniyorum vay. Oha tuttum ben.
Nereye sıktın be?
Ya ultim bitti. Oha ultim duruyor. Pam. Şöyle daha. Ne? Ultimi boşa kullandım ben.
Ya niye boş atıyorsun ultiyi? Git.
Yiğit bir saniye bekle bir Yiğit bir dur. Dur be. Dur be. Ya dur diyorum ya.
Ne?
Sessiz ol be. Arkadaşlar şimdi onun iyiliği için bilerek öleceğim. Onun iyiliği için. Ben bilerek senin için öldüm ama. Sen benden kaçıyor musun yani? Tamam.
Tamam dur.
Ama ben bu maçta 5 kere kazandım. O yüzden bu sayılıyor 2-1. Şimdi kartımız arkadaşlar. Oo 4000 kupada şey iyiymiş.
Ben ikiyim, sen bir misin?
Arkadaşlar şimdi kartımız. Aha ayağım vurdum. Lan dur.
Var. 3.
Ege Piper al.
Piper.
Piper al bak. Harita bu çünkü. İncele haritayı.
Evet, Piper.
Yani.
Ne?
Aksesuarı değiştir.
Yıldız gücü.
Hayır o doğru kalsın. Bir saniye. Ben aksesuar değiştirmeyi unutmuşum. Şakalandı. Hadi hazır ver.
Herkese bu arada Piper'ı
Evet Crow aldım ben, manyak ya. Piper aldım tabii oğlum, ne alacağım. Abin Dizo. Bu ara arkadaşlar bu son maçımız. Tek de bitecek bu. Çünkü video 14 dakika olmuş. Bu ara bunu yeni fark ediyorum. Ben bu videoyu akşam yayınlayacağım. Yiğit saklanacaksan çıkalım ya. Lan adam Piper benden iyi oynuyor. Ya ben küçük ekranda Piper oynayamıyorum.
Büyük ekranda oynayabiliyorsun.
O zaman ben bir yargıya geçsem mi ki?
Roşu. Iskaladın. Vay.
Ya nasıl değiyor? Değmedi. Değmedi, hile var.
Geliyor.
Var Yiğit.
Yok.
Yiğit gel buraya. Adam kaçıyor bir de önde ya. Hah. Tamam.
96.
Sonunda ya.
96 saniye.
Tamam. Bir kere öldürüp ondan sonra bir kez daha öldürürsem bu maç net bende. Evet bak ben bir iki kere öldürdüm mü devam bende hep gelir.
Tamam.
Tamam, 10'a 9 ben kaçayım.
İyi yapıyorum, ben çıkarım sana.
Hadi hadi, nereye çıkarsın? Caz yapma. Caz yapma. Caz yapma.
Sen iyi yapıyorsun. Asker. Sen ben açıyorum, ben asker sana. Oo, 16 12.
Ağlama. Bak ben hiç saklanmadım. Gidip saklandıysan kulüpten atarım. <laughs> Nasıl çıkıyor? La Hamsi.
9 7 6.
Kulüpten atıldın. <laughs> Ben kazandım. Ben kazandım.
Eşit. 16 16. Nasıl? 16 16.
O mavi yıldız bu işe yarıyor bebeğim.
Aha, nasıl?
Bebeğim maç bitti. Arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet. Ben de su çıkıyorum
Arkadaşlar en az 20 bin şaka lan şaka gülüye. Arkadaşlar en az 10 like gelsin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ben de
Korona olmayın.